Hoş geldin Hayati hocam. Gayet hoş. İçin dolu galiba. Değilsin boş. Ben önünü deşeyim. Sen biraz coş. Kaç yıl sonra bu toprağa yüz sürdün? Memleketin halini nasıl gördün?
Hoş bulduk, çok sağ ol değerli Ozan. 2 yılda deñişti dünyada düzen. Bazı şeyler var beni çok üzen. Uzun yoldan geldim, şimdilik yorgunum. Her şey bahalanmış, bu yıl durgunum.
Üzülme. Değişim tüm dünyada var. Ürün çok pahalı, alım gücü dar. %10 değil, %200 kar. Bunlar düzelir. Bu olsun tek derdin. Halktaki değişimi nasıl gördün?
Halkımızın bu sene neşesi kaçmış, akrabanın arasını pandemi açmış, dayım, teyzem, emmim, bibim hepsi göçmüş, eski keyfim kalmadı, ıcık durgunum, köy yolumuz bozulmuş, bu yıl yorgunum.
Gayet zorlu geçiyor bu pandemi. Hala da meşgul ediyor gündemi. Sevgi, saygı, insanlık en önde mi? Davranışı nasıl köydeki ferdin? Halkın yaklaşımını nasıl gördün?
Ekinler işleniyor, iş güç zamanı, balyeler tarihe gömmüş samanı, köylünün tepesinden çıkıyor dumanı, mazot gübre bahalanmış, insanlar durgun, bedenler çalışsa da kafalar yorgun.
Köyde haller zaten yamandır yaman. İnsanları da mı öğütmüş zaman? İnsanlık ölmüş derler ya taman. Sahi ölmüş mü insanlığı yurdun? Halktaki gidişatı nasıl gördün?
Arabayla gelirken ülkeleri atlattım. Köy yolunda arabanın tekerini patlattım. Taş sıçradı, ön camını çatlattım. Memlekette kırılıyor kanadımız kolumuz. Kaç yıldır yapılmıyor Ortaköy yolumuz.
Madem yolu çok bozuk Ortaköy'ün, varın yanına çıkın başkan beyin. Kaymakama, hatta valiye deyin. Masraf çok mu? Nerelerini kırdın? Memlekette hizmeti nasıl gördün?
Toraman'a tez çıkıyorum. Yola gitmekten bıkıyorum. Her gün araba yıkıyorum. Sesleniyorum vali beye, gelsin bir gün Depeköy'e.
Neyse, yolu molu bırak bir yana. Tatilini yap, dinlen kana kana. Depeköylüler ne soruyor sana? Yoksa köyden biraz ayrı mı durdun? Kim seni gördü, sen kimleri gördün?
Haftada bir gün cumaya giderim. Köylülerle camide sohbet ederim. Gurbete gitmekmiş benim kaderim. Almanya'dan gelirken özlüyorum yurdumu. Şiirle anlatıyorum ne yapayım derdimi.
Senin ilçe Ortaköy mü, Panlı mı? Oralarda piyasa nasıl, canlı mı? Esnafları ne, dinli imanlı mı? Nerelerde alışverişe girdin? Almancıya tavrı nasıl gördün?
Ortaköy'de kalıyorum, ilçem Panlı'dır. Almancılar gelince piyasalar canlıdır. Sözünde durmasa da esnafımız imanlıdır. Korkumuzdan her şeye yapıyoruz pazarlık. Dünya benim diyenlerle dolu mezarlık.
Alışveriş yaparken ol da nazik. Pazarlığı iyi yap ki yeme kazık. Almancıya karşı niyetler bozuk. Eskiden de sözüne güven merdin. Yetişen yeni nesli nasıl gördün?
Eskiden Almancının yollarını gözlerdik. Hasretinden havadaki uçakları izlerdik. Gurbete giden herkesi özlerdik. Şimdiki neslin kalmadı ilgisi. Okusa da faydasız ahlak bilgisi.
Eskiyle arada hala var mı fark? Hangisinde iyi dönüyordu çark? Euro dönemi mi iyiydi yoksa mark? Hangisine daha yüksek not verdin? Almanya ile burayı nasıl gördün?
Mark iyiydi, euro bizi bitirdi. Önce kıymetliydi, değerini yitirdi. Dolar hepsini dize getirdi. Dünyanın her yerinde ekonomik kriz var. Türkiye çok pahalı, milletin de eli dar.
Ey hocam, Allah senden razı olsun.
Muhabbetimiz bazı bazı olsun. Göndermelerde tadı tuzu olsun. Sık gel sohbete, hemen dönme ardın. Cansu'yla muhabbeti nasıl gördün?
Ozan Cansu değerlisin gözümde, beni uyar yanlış varsa sözümde, eleştiri yok aslında hayatının özünde, yaşadığım olayları dile getirdim, Ozan'ım muhabbeti şimdilik bitirdim.